Dur gel, daha bitmedi gel. İkinci paket var gel.
Ali Hamza ile Can Park'a geldik bugün. Ali Hamza ve Ömer babasıyla yarış yapıyor. Yarışı kazandılar.
Aferin. Hadi gelin başka bir şey oynayalım gelin.
Ömer sen ne yapıyorsun Ömer? Ne yapıyorsun?
Kazandı Ömer.
Sürüyor musun? Sür bakalım hadi, sür bakalım hadi babanla beraber sürün.
Hadi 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 basıyorum gaza hadi.
Hadi hadi gaza bas. Sen babası, sen orada bebeğe bak, ben Ali Hamza'ya bakayım.
Hamza ne oldu?
Ali Hamza sen ne oynuyorsun? Hadi vur bakalım, hadi vur bakalım. Top yok mu?
Bunu mu oynayacağım? Bunu mu oynamak istiyorsun? Tamam alalım oynayalım oğlum. 40 liraymış gel Ömer.
Şimdi Ali Hamza babası bunu oynayacaklar. Kartı doldurman gerekiyor Kadir. Doldurman gerekiyor. Ömer burada böyle zıplıyor çocuklar. Ömer el salla Ömer. El salla, bay bay yap.
Gel seni. Gel Ömer sen oyna gel. Gel burada sen al gel. Gel babacığım gel gel gel.
Ali Hamza ile ve Ömer karşılıklı oynayacaklar.
Tamam canım.
Hadi Ali Hamza vur bakalım. Ali Hamza hadi vur. Hadi bunu vurma topu bir şey oluyordu.
Top hani?
O nerede? Neye vuracaklar bunlar? Ali Hamza bay bay yap. Bay bay.
Hani top gelmedi? Bekle top gelecek şimdi. Bekle top çıkacak bir yerden.
Hadi karşılıklı oynayacaksınız değil mi Kadir? Hadi karşılıklı mı oynayacaksınız? Kadir, Kadir şunu oynayalım. Bu bozuk galiba. Şuradakini oynayalım.
Oradan oluyor ben bilmiyorum ya. Eyvallah. Gel. Gel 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 gel. Bak buradaymış. Hadi vur. Hamza vur.
Aa girdi.
Hadi. Hadi gel vur hemen. Vur vur bak. Böyle bak.
Ali Hamza mı soktu? Ali Hamza 1. Ali Hamza 1 oldu.
Aferin.
Aa, Ali Hamza soktu. Ali Hamza 2 oldu. Ömer vuramıyor. Ömer'e yardım et Kadir. Ömer'e yardım et. Ömer vuramıyor. Oo, Hamza 3 oldu. Bir daha soktu Hamza. Eline vurmayacaksın Ali Hamza. Eline vurmayacaksın. Bununla vuracaksın. Eline vurmak yok.
Dur ben atayım dur.
Bak bir de şimdi babam vursun. Şimdi babam vursun.
Hadi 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 hadi. Hadi gelin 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 gelin.
Aha Ali Hamza kaç oldu Kadir? 4 mü oldu?
Vur Ömer, vur Ömer, vur Ömer. Vur. Vur oğlum.
Ali Hamza bir daha soktu. 5 oldu.
Hadi vur.
Kim vurdu, sen mi?
Hadi.
Babası 1 oldu. Ali Hamza 5 oldu.
Bitti. Bitti babacığım gel.
Atlara binelim mi atlara?
Ömer gel Ömer.
Ömer neye bakıyorsun? Hadi gel gidelim hadi. Gel gel Ömer gel.
Ömer nerede?
Ömer gel Ömer, ata bineceksin gel. Ali Hamza. El salla Ali Hamza, el salla. Bay bay Ali Hamza. Ömer'i de koy Kadir, Ömer'i de koy.
Siyah taraf alta geliyor abla.
Ömer de biniyor, Ali Hamza da bindi.
Düşme Ömer, dikkat et.
Ali Hamza sevdin mi? Güzel mi? Ömer. Ömer bak bakalım telefona bak.
Bana bak, bana bak. Hamza Ömer, Hamza Ömer bana bak.